Hoş geldiniz. Herkese merhabalar ve beni şu anda e, internet üzerinden seyreden bütün kardeşlerin her birisini hayır dualandırıp bereketliyoruz ve her birinize Rab'de e, mucizeler olsun ve Rab'de her daim huzurlu ve mutlu yaşayın diyoruz. Evet, burası Gürcistan Bol Yaşam Kilisesi. E, ben e, ibadete başlamadan önce öncelikle şunu söylemek istiyorum ki biz e, hizmet olarak bütün e, imanlı kardeşlerin her birisine yetişmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Ama tabii ki yetişemediğimiz yerler oluyorsa şimdiden buradan herkesten af istiyoruz, özür istiyoruz. Ve e, kendisini arayıp soramadığımız kardeşlerden de özür istiyoruz. Aklımıza geldiğinde mutlaka onları da arayıp soruyoruz. Mesela şu an bir kardeşimizi arıyoruz. Evet, e, Tanrı'ya şükürler olsun. Yine bir pazar e, birlikteyiz. Hamdolsun, izzet olsun. Sağlıklı ve mutlu bir şekilde. Yine pazar günü ve yine Tanrı'nın günü olduğu için birlikte hep beraber buraya toplandık. Evet kardeşler, bu haftaki vaaz konumuz e, Ovadya kitabından. Ovadya e, belki birçok bazen imanlar yani bilmiyorlar da yani ne olduğunu da yerini yurdunu da. E, bu Ovadya e, kutsal kitapta e, yirmi birinci kitap oluyor. E, zaten e, çok şey, bir bölüm kendi şey, e, bir bölüm toplamda. O, o yüzden de e, demek istediğimiz otuz bir birinci kitap, çok özür dilerim, yirmi birinci kitap değil, otuz birinci kitap, yirmi bir ayet toplamda. E, bu Ovadya ilginç bir kitap. Hani insanlar okuduğunda e, işte bunun ne olduğundan, ne, ne anlattığından çok fazla da bir şey anlamıyorlar. Neden? Çünkü işte e, burada İsrail halkının e, yaşamış olduğu kötü bir olayı anlatıyor. Hepsi bu. Ama tabii ki bunun altında yatan başka şeyler de var. Evet. Bize e, bu konuyu veren e, Şükran kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Ve e, Tanrı yüreğimize koydu. Bu hafta ona sorduk. E, konumuz ne olsun diye. O da e, sağ olsun e, bunu söyledi. Aslında iki yer söyledi. E, ama ilk önce aklıma dedi Ovadya geldi. Eğer dedi yani Ovadya olmazsa Galatyalar olsun. Bunu niye söylediğini aslında biliyorum, biliyor musunuz? Az önce söylediğim sözlerden dolayı söyledi. Yani demek istedi ki hani bu Ovadya'da belki anlatılacak bir şey yoktur. Hani o yüzden de izah edecek bir şey olma, olmayabilir. Bu sebepten dolayı hani Galatyalılarda çok fazla mevzu var. Oradan olsun manasında söylemişti ama aslında burada da anlatılacak çok şey var. Yani Ovadya'da bu yirmi bir ayette de anlatılacak çok şey var. Sadece mesele şu arkadaşlar, ben bunu her zaman söylüyorum. Tabii ki bunu herkes bilmek zorunda da değil. Ee, şey nasıl diyeyim yani e, anlamak zorunda da değil. Ama şunu herkes iman ettim diyen bütün herkes bunu kabul etmek zorunda. Bak, bilmek zorunda değilsiniz, anlamak zorunda değilsiniz ama kabul etmek zorundasınız. Neden? Çünkü iman ettiğinizde Tanrı'nın sözlerine iman ediyorsunuz. Ve Tanrı'nın sözü e, yaratılıştan başlıyor, vahiyde bitiyor. otuz bir bin yüz otuz bir ayet toplam. Ve e, bunun içerisinde altmış altı kitap var ve Tanrı'nın bütün sözlerinin her birisi kıymetli. Yani siz iman ettiğinizde demiş oluyorsunuz ki ben Tanrı'nın bütün sözlerinin her birisini kabul ediyorum ve buna iman ediyorum. Yani inanıyorum diyorsunuz. O yüzden de yani mesela bir yere baktık, o baktığımız yerden çok fazla bir şey anlamadık. Yani işte ya bu da burada niye var demeyelim. Yani böyle şeyler yaptığımızda günaha giriyoruz. Anladınız mı? O yüzden e, şöyle düşünelim. Ya Tanrı gerekli olmasaydı bunu buraya koymazdı. Bak en güzel cümle değil mi? Bak Tanrı eğer gerekli olmasaydı bunu buraya koymazdı. Bak ne kadar güzel. Ben böyle yaşıyorum. Kendim için konuşuyorum. Ben böyle yaşıyorum. Çünkü bir zamanlar ben de iman etmiş olduğum zaman e, ben de bu kitabı e, elime aldığımda, okuduğumda aslında okurken iman etmemiştim. Doğru yani söylemek gerekirse böyle diyeyim. Yani kitap bana vermişlerdi bir hastanede. Ondan sonra Sara adında bir doktor kadın ama ben şahsen yani e, kitabı aldım. Öyle sadece ya bunu bana niye verdi filan diye de düşündüm yani. Hepsi bu. <laughs> E, ve ben bu kitabı okuduğumda ben de böyle baktığımda bir şey. Sadece bir şey fark etmiştim. O da şu ki ya sanki daha önce ben bunları görmüş gibiydim. Böyle hissediyordum. Ama daha sonraları ben bunları okum, okumaya başladım, okuduğumda yaklaşık iki üç yıl boyunca hiç böyle boş boş okudum. Yani söyleyeyim yani. Boş boş. Nasıl boş boş derseniz yani iman etmeden, iman filan etmiyorum. İman filan etmiyorum. Yani imanlı falan değil. Sadece işte böyle ya baksana demek ki İsa varmış, Tanrı varmış filan. Böyle yani. Bu düşüncelerle, bu fikirlerle ama Tanrı ile çok büyük pazarlıklar yaparak iman ettim ben. Çünkü yani ben çok böyle yani her şeyi kabullenemeyen bir adamım yani. O yüzden ve <laughs> Tanrı ile pazarlık edilir mi? Ettim ya. Ben insanım ya. İnsan olduğum için bunu yaptım. Akılsızlık, insan akılsızlığı işte bu. O yüzden de ve e, ama tabii ki Tanrı beni yendi ve beni kendisine köle etti. Görüyorsunuz huzurlarınızdayım ve e, hizmet ediyorum. Tam on üç yıl olmuş. on üç yıldır hizmet ediyorum ya. on üç yıldır yani başıma gelmeyen kalmamış ama ben o başıma gelenlerin hepsine bir es geçmişim. Yani hepsini boş